Merhaba değerli sanatseverler, kanala hoş geldiniz. Ben Yeliz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve umarım gününüz harika geçiyordur. Ben bir saniye müsaade isteyip şöyle hemen gerçekten inanılmaz derecede havanın sıcak olduğu bir gün, zor şartlar altında çekiyorum videoyu. O yüzden uzatmak istemiyorum. Bir önceki konumuzda sizlerle Empresyonizm sanat akımından bahsetmiştik. Daha sonra Türk izlenimcilerinden de bahsettiğim bir video çektim. Empresyonizmin hemen ardından ona tepki olarak gelen ve onu biraz daha geliştiren aslında post empresyonizm akımı başlıyor 19. yüzyılın sonlarına doğru. Bugün sizlere post empresyonizm yani art izlenimcilik akımından bahsedeceğim. Öyleyse hemen başlayalım. Post empresyonizm, diğer adıyla art izlenimcilik, Fransa'da 19. yüzyılın sonlarına doğru doğan akımdır. Post empresyonist sanatçılar sanat yaşamlarına empresyonizmle başlar. Ancak zamanla bu akımın sınırlarını aşmak ve resimlerine kendi kişiselliklerini katmak isterler. Ve böylece kişisel anlatım resimlere yansır. İzlenimciliğin canlı ve parlak renklerinin yanı sıra geleneksel anlayışa karşı çıkan duruşu art izlenimcileri de etkiler. Art izlenimcilik ilerleyen zamanlarda kübizm, fovizm gibi yeni ve özgün akımların doğmasına da yol açacaktır. Sanatçıların ortak derdi önceki nesillerde kemikleşmiş olan dış dünyayı olduğu gibi gerçekçi resmetme eğiliminden koparak duygu ve düşüncelerini ön plana çıkarmaktır. Amaç, iç dünyalarında yaratılan gerçekliğin yani kişisel bakış açılarının tuvale yansıtılmasıdır. Evet, görüldüğü gibi artık sanatçıların kendi duygularını da işin içine katması, yani tamamen kendi perspektiflerinden, kendi bakış açılarından işleri ortaya koyması aslında sanatta tamamen özgün, sanatçının perspektifinden, o gerçekliğin aslında onun gözünden yansımalarını izlememizi sağlayacak ve bu bizim için gerçekten çok değerli. Sanat tarihini inanılmaz besleyecek. Çünkü her zaman için farklılıklar çok güzeldir, çok özeldir, çok değerlidir bizim için. Hep aynı şeyi yapmanın yani bir manası yok diye düşünüyorum. Bu da güzel elbette, hani geleneği devam ettirmek, geleneksele önem vermek, onun kıymetini bilmek, onun değerini bilmek, bu da çok değerli. Fakat özgün bir şeyler yapmak, artık sanatçılar bunun peşine düşüyor. Biz kendimizden ne katabiliriz? Kendi özümüzden. Çünkü her birimiz farklı bir bireyiz. Hepimizin bambaşka bakış açıları var hayata. Hepimizin bambaşka karakterleri var. Hepimizin bambaşka çizgileri var. Hepimizin bambaşka duruşları var ve sanatçılar artık bunları resimlerinin içine katmak derdine girdiler ve bu da gerçekten sanatı inanılmaz besledi. Son derece özgün işler ortaya çıkmaya başladı.
Ve Vincent van Gogh da kendine has tarzı ve üslubuyla son derece özgün işler ortaya çıkaran sanatçılardan bir tanesidir. Sanatçının eserlerine baktığımızda pek çok farklı tarz denedikten sonra kendine özgü o meşhur üslubunu geliştirdiğini görürüz. Van Gogh sanatçıların kendi duygu ve izlenimlerini özgürce ifade edebileceğine ve bunların gerçeğin bir taklidi olmadığına inanır. Van Gogh, gerçekliğin tasvirinin ötesine geçme fikrine hayrandır. Sanatçı resimleri yoluyla bir imgeden fazlasını, duygularını da ifade etmeyi ister. Bu açıdan dışavurumcu akımın temellerini attığını da söyleyebiliriz. Yıldızlı Gece adlı eserinde sanatçının akıl hastanesinin penceresinden gördüğü manzarayı tamamen kendi izlenimleri ve duygularıyla yansıttığı görülür. Resmin en çarpıcı kısmı olan gökyüzü tasvirinin gerçek bir gökyüzünden çok farklı, daha çok hayali ve mistik bir gökyüzü olduğu da fark edilir. Sanatçının kendine has fırça darbeleriyle yapılan resim, iç dünyasındaki yalnızlık ve huzura duyulan özlem hislerini çarpıcı şekilde yansıtır. Evet, Vincent van Gogh gerçekten çok özel, çok değerli bir sanatçı. Hepimiz çok seviyoruz onu. Daha çok böyle özel hayatındaki çalkantılarla, ruhsal bunalımlarıyla, kulağını kesmesiyle vesaire tanınıyor kendisi ama Van Gogh'un özel olmasının sebebi bu değil. Van Gogh'un özel olmasının sebebi bambaşka. Tamamen aslında iç dünyasını karşıya geçirebildiği, sanat izleyicisine geçirebildiği için, aktarabildiği için çok değerli, çok özel bir sanatçı bizim için. Ve tabii ki bütün hayatını sanata adadığı için, gerçekten hiç vazgeçmediği için, o dışa vurumunu sanatla yapabildiği için çok çok özel ve değerli bir sanatçı. Ona özel ayrı bir video zaten çekeceğim. Ondan, eserlerinden, işte ne anlatmak istediğinden, tabii ki özel hayatından da değinmek gerekiyor, bahsetmek gerekiyor. Çünkü dediğim gibi kişisel hayatını çok fazla işlerine yansıtan bir sanatçı. Bundan detaylı olarak bahsedeceğim. Şimdi bu videoda bu kadar bahsedeyim. Daha sonra ayrı video çektiğimde izlersiniz diye tahmin ediyorum ve teşekkür ediyorum. Post empresyonizmin bir diğer önemli ismi Paul Cézanne'dir. Sanatçı post-empresyonizm ve kübizm arasında bir köprü oluşturur. Bu atılımıyla modern sanatın gelişmesine büyük katkı sağlar ve kendisi modern sanatın babası olarak anılır. Sanatçının Saint Victor Dağı adlı eserinde kübizmden esintiler görülürken, Banyo Yapanlar adlı eseri sanatçının ölümünden sonra Picasso da dahil pek çok ressamı etkileyerek kübizmin ortaya çıkışını sağlamıştır. Vincent van Gogh'un yakın arkadaşı olan Paul Gauguin de post-empresyonist ressamlardandır. Ay Çiçeklerinin Ressamı adlı eserinde Van Gogh'u resmettiği görülür. Gauguin resimlerinde stilize edilmiş deforme figürler görülür.
Ayrıntılara yer verilmez, renk bölmeleri mevcuttur. Sanatçı Pont-Aven adlı bir kasabaya giderek Emile Bernard ile karşılaşır ve Pont-Aven Okulu adlı genç sanatçılar topluluğunu kurar. Art izlenimci sanatçılardan olan Paul Signac ve Georges Seurat ise puantilist stili geliştirir. Puantilizm, diğer adıyla noktacılık, yepyeni bir tekniktir. Sanatçılar noktasal tuşlamalar yapar. Zıt renkleri bir arada kullanarak formları daha belirgin hale getirirler. Resimlere dışarıda başlarlar ancak atölyede devam ederler. Çünkü nokta nokta tuşlayarak çalışmak uzun ve zahmetli bir iştir ve kısa sürede bitmesi mümkün değildir. Evet, puantilist işlere baktığımızda bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama bana o eski tarihlerde yapılan mozaikler var biliyorsunuz. Türkiye'de de çok fazla eski mozaiklerin örnekleri var. Özellikle Gaziantep'te Zeugma Mozaik Müzesi'nde binlerce örneğini görebiliyorsunuz bu mozaiklerin. Bunlara çok benzediğini düşünüyorum. Yani bu mozaikleri bana hatırlatıyor puantilist işler. Çünkü orada da tek tek küçük küçük taşların bir araya getirilmesiyle eserler oluşturuluyor. Noktalamada, puantilizmde de gene aynı şekilde tuşlarla nokta nokta işler ortaya konuyor. Benzer mantık aslında birazcık fotoğraf makinesinde, yani fotoğrafçılıktaki o pikseller de aynı belki mantıkla, yani kim kimden esinlendi bilemiyorum. Muhtemelen tabii ki fotoğraf makinesi resimden etkilenmiştir diye düşünüyorum. Çünkü mozaiklerin tarihi çok daha eski. O fotoğraftaki pikseller de aslında aynı mantıkla ilerliyor diye düşünüyorum. Tabii sanatın birçok dalı birbirini besliyor. Elbette ki birbirlerinden etkilenmişlerdir diye düşünüyorum. Bunu da nacizane eklemek istedim. Ve beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın diyorum. Bu arada şunu söyleyeyim. Gene shortlara bu post empresyonizmle alakalı kısa bilgi içeren videolarda ekleyeceğim. Lütfen onları da takip edin. Umutla kalın, sevgiyle kalın, sanatla kalın ve hoşça kalın. Görüşmek üzere.